Evet, e, Şanlıurfa'da yaşanan bir vaka. Vakayı sonunda tartışacağım. Biraz zaten literatür bağlamlı bir değerlendirme yapıyorum. Biraz belki hukuk e, sizleri açısından farklı olabilir ama biraz sağlık iletişim boyutunda e, değerlendirmek istiyorum. Aslında bu mesleği yapan herkes bilir ki bu işlerin temeli iki bin beş yüz yıl önce geriye gitmekte. Bu bir hekim nasıl olmalı, nasıl davranmalı, hastası ilişkisini nasıl kurmalı? Hipokrat'a tam başlar. Daha öncesi de vardır ama e, külliyat olan bir formal yemin oluşturulan bir dönem nasıl olmasının gerektiğine dair bazı kurallar söylemiştir. Yemin metni vardır. Bu uzun yıllar sürmüştür bilirsiniz. bin dokuz yüz yetmişlere kadar bu Hipokratçı anlayışı aslında ciddi anlamda da sürdürmüştür. yetmişli yıllardan sonra biraz bir değişim başlamış. Biraz daha özellik kaygıları ve tartışmaları öne çıkmaya başlamıştır. Ee, sağlık sektöründe iletişimin dayandığı ve dayanması gereken önemli faktör güven faktörüdür. Güven olmalıdır. Aslında tüm insan ilişkilerinde temel faktör güven olmalıdır. Yoksa güven olmadığı yerde ne evlilik yürür, ne arkadaşlık ilişkisi, ne de tıp ilişkisi, ne de müvekkil avukat ilişkisi yürür. Yine sağlıklı bir iletişimin ancak hem sağlık çalışanı hem de hastanın karşılıklı güven duygusu içerisinde hareket etmeliyle kurulabildiği bir gerçektir.
Mahremiyetle ilgili de en önemli unsurlar gizlilik ve sır saklama. Hekimlik mesleğine baktığımızda üç bin yıl kadar önce aslında Hammurabi kanunlarında tanımlanan hastanın sırrını saklama sorumluluğunu Hipokrat yemini ile sağlamlaştırmış olup geçmişten günümüze mahremiyeti koruyacağının güvencesini vermiş özel bir meslektir. üç bin yıl tabii ki çok uzun bir süre. Az önce hocam da bahsetti. Günümüzde bilim ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte dijital ortama geçiş tabii çok hızlandı.
Damla Hanım, bölmek istemiyorum sunumunuzu ama e, sizin e, slide sunumunuz var mıydı? Oradan mı takip ediyorsunuz? Ona göre Ayhan Hocam'dan rica edelim e, ekran paylaşımını e, durdurabilirse.
Yok hocam, slide sunumum yok. Slide değil.
Tamam, peki.
Hı hı. Ee, günümüzde tabii bilim ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte dijital ortama geçiş de çok hızlandı. Ee, bilgiye erişimin bu denli kolaylaşmış olması aslında kişisel haklar bakımından e, çok büyük riskleri de beraberinde getirdi. E, e, sadece bu alanda değil, birçok hak anlamında. E, mahremiyet hakkı da e, birçok e, kitabımızda, hocalarımızın kitabında tanımlandığı gibi yalnız bırakılma hakkını kapsadığı gibi aynı zamanda e, bireyin kendisi hakkındaki bilgileri kontrol etme e, hakkını da kapsamakta.
Ancak e, bir önceki yani e, otuz Eylül iki bin yirmi tarihinde süreleri dolmuş olan veri sorumlularından ayırt etmek için belirtilmiş. Bu anlamda baktığımızda özel nitelikli e, verili, özel nitelikli kişisel veriye baktığımız zaman ilk aklımıza sağlık verileri geliyor. Sağlık verileri dediğimizde de bu verileri sıklıkla tutan hekimlerimiz, eczacılarımız, görüntüleme faaliyetini yürütenler, yürüten merkezler, kişisel sağlık verilerini toplamak, işlemekle yükümlü olan tüm veri sorumluları bu kapsama giriyor. Ve eğer otuz bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde e, bu işlemi gerçekleştirmezlerse yaklaşık bir milyon dokuz yüz altmış altı bin liraya varan bir idari para cezası söz konusu. E, peki vergi veri sorumlularının e, konu altında işlenen kişisel verilerin e, veri konusu kişi ya da grupların işlenen kişisel verileri saklanma süreleri dışına aktarım, E, işlenen kişisel verinin kategorik olarak e, ele alınmasını sağlayan, veri sorumlularının adreslerini e, belirten e, sicil sistemi olarak tanımlayabiliyoruz Verbis sistemini. Online bir sistemdir. Biraz sonra slaytlarımda giriş aşamalarını göstereceğim. Ancak giriş yapmadan önce Verbis'e e, işletmemizin içinde bir takım önlemler almamız lazım. Neler yapmamız gerekiyor? Kişisel verilerin korunması ekibi oluşturmamız gerekiyor. Bu ekibi ister veri sorumlusu kendisi bu görevi üstlenerek yapabilir, isterse de bilgi işlem, insan kaynakları, hukuk birimleri gibi departmanları var ise bunların oluşturacağı bir ekip kurabilir.